Merhaba arkadaşlar, MaçVVakti kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ankaragücü Galatasaray maçını izleyeceğiz. Burak arkadaşımız Galatasaraylı olarak yanımızda değil. Bunun üzüntüsünü kendisi inşallah yenilerek yaşar. Bugün arkadaşlarımla yine beraberiz, toplandık. Hemen kısa kısa fikirlerini soracağım. Skor tahmini alacağım, maça geçeceğiz. Ben bugün Ankaragücü'nden sürpriz bekliyorum. Galatasaray favori. Haftaya güzel bir derbi olacak. O yüzden rotasyonlu olduğu için Ankaragücü'ne bir şans verdim. Hemen Onur'a geçelim.
Arkadaşlar mutlak favori kesinlikle Galatasaray'dır zaten. Bu maçta Ankaragücü ama e, nedense Ankaragücü'nün birazcık e, zorlayacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın zor bir mu- e, galibiyet alacağını düşünüyorum alsa bile. E, skor tahminimde 3-1 Galatasaray diyorum. Yaşar'a sözü veriyorum.
Vallahi arkadaşlar e, Ankaragücü'nün yenmesini tabii ki de istiyoruz. Normal olarak ama dediğiniz yani dediğimiz gibi favori Galatasaray. Hani bakalım neler olacak görelim. Diyeceklerim bu kadar.
Hadi dışarıda.
Allah! Evet dakika 2, 3 yani Galatasaray çok hızlı bir Mertens'le atak geliştirdi.
Mertens.
Bir anda geldiler. İnşallah bunlar yaşanmaz tekrar.
Ama Gomis offside'daymış bu arada.
Sen vurdun.
Geldi geldi.
Sen vurdun.
Aa!
Ne yaptı?
Allah'ım!
Gol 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 gol.
Gol! Gol!
Taylan attı.
Yemin ediyorum gol.
Gol!
Gol!
Taylan attı.
Gol!
Vallahi gol. Ka- Evet yan hakem gitti.
Gol gol.
Gol ya!
Taylan attı. Taylan. Allah Allah.
Allah'ım!
Şaşırdım.
Allah'ım rojat attı.
Röveşat attı bir de.
Rojat attı. Ben tam açıkçası söyleyecektim arkadaşlar.
Gol gol net gol.
Niye düzgün vurmadın diye.
Ona aynen düzgün niye vurmadın diye aynen ben de bir anda tepki verecektim.
Doğru ben de hafif yarım vole falan vurursa diye. Neyse arkadaşlar biraz durgun başladık biliyoruz ama Ankara güçle biz de güçlü olduk şu anda.
Helal olsun. O değil de dünkü Fenerbahçe maçı. Ölmesin de amına koyayım.
Yaşar saplayacağız bugün saplayacağız.
Yok yok dünkü gibi olmayacak gör gör. Yani Galatasaray bu maçtan puan kaybetmesi hiç beklenilmeyen bir şey. Ekstra puan kaybı çok büyük işimize yarar bizim.
Hadi lan Taylan.
Ali Sova.
Lan vur lan vur.
Ali Sova.
Lan nereye vuruyorsun?
Ne yapıyorsun ya?
Aa çok kötü vurdu be.
Allah'ım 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 faul.
Faul faul.
Ali Sova bomboş kaldın ha.
Ya ne kadar kötü vurdun sen ya.
Ya çocuğa nazar değdirdik ha.
Vallahi Osimhen Osimhen dedik.
Vallahi nazar değdirdik.
Bir şey değil mi?
Ayağı, ayağının altına geldi.
Bu maç çok keyifli olacak.
Oy.
Allah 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 Allah.
Bunu beklemiyordum ha.
Ya işte Galatasaray baba geldi mi bir gelir ya. Arkadaşlar maç çok hızlı başladı ya.
Bu Barış Alper de gol atıp duruyor ya. Beğenmiyorum açıkçası Barış Alper'i. Hiç beğendiğim bir oyuncu değil ama.
Dakika 15 1-1. Yani maç çok hızlı başladı. Bir Galatasaray bir Ankara gücü top bir o kalede bu kalede çok heyecanlı olacak belli.
Gomis'in perdesi golü getirdi bence bu golde.
Allah Allah Allah.
Oy bomboş, bomboş.
O
Offside da yok ya.
Yok abi sonradan arkadan geldi de.
offside de yok.
De Ankara gücü de hava toplarında çok taviz veriyor.
Şuna bak ya.
Hiçbir şey yok. Gomis offside sadece.
Gomis de hareketlenmiyor ya.
Yani bu savunma niye bunu takip etmiyor anlamadım.
Vur bir de. Oha. Oha ne?
Penaltı verir.
Hah devam.
Ha.
Ya bunlar zaten bilerek vermiyor da görmek lazım bir pozisyonu görelim.
Ya bunlar da her şey böyle.
Ya o ne yapacak ağlamak için zaten orada. Offside yok.
Ha offside yok da abi. Bir şey yok ki ya.
Uzak açıdan bir şey göremedim.
Ya geç ya
Ya yani hani
Yine Mertens de.
geç ya.
Ayağa basıyor da.
Of hakem aldatmaktan sarı kart dayı.
Bir yakın çekiminiz yok mu ya sizin?
Hakem aldatmaktan sarı kart ben net.
Penaltımsı mı Okan? Bilemiyorum.
Verirse Türk futbolu bitmiştir.
Sen öyle mi diyorsun?
Aynen. Verirse Türk futbolu bitmiştir dayı.
ya abi Mertens kaçıyor tamam mı? Adam normal gidiyor yani.
Devam devam.
Mertens takılıp düşüyor ya.
Da takılmıyor bile. Kendi takılmış gibi yapıyor.
Mertens yani sabahtan beri kendini atıyor, bir şeyler yapıyor. Bu kadar bu kadar çirkef olmaz ha vallahi bak.
Böyle mi oynuyorsunuz oğlum? Böyle mi kazanacaksınız? Konuş. Anlat.
Ya şimdi Galatasaray oyuncularına mal etmek istemiyorum. Bir tane kolpacı oraya geçmiş. Yaş desen 34-35 olmuş. Tecrübe diye oynuyor. Yerden kalktığı yok anasını sattığımın yerinde.
Tamam. Aha boşluğu
Abi bu boşluk ne Ankara gücü bir kendine gelir misin ya? Yatacak.
Bak. La abi bu nasıl bir gol ya?
La bu ne o nasıl gol ya?
Güzel gol attı ya.
Yemin ediyorum böyle antim kuntim goller hep bunlar atıyor. ha.
Kalçasının hakkını verdiği bir pozisyon oldu.
Koydu böyle.
Daha Ankara gücü bu, bu savunma çizgisini neden bu kadar geride tutuyor onu, anla, ona anlam veremedim ben. Şu Ali Sowe çok temiz top dağıtıyor da.
Hadi. Hadi.
Allah'ım uykumdan uyandım.
Ana.
Vur lan.
Abi Muslera ne yapıyorsun ya? Abi sana laf atıyorum seneye daha oynamaz diyorum. Anasını sattığım ağzıma vuruyorsun ya. Muslera nesin sen abi?
Telefona bakmaya gittim ya maçta.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Galatasaray 2-1 önde kapattı. Beklenen oldu. Galatasaray e, geri dönüş yaptı. Ankara gücü biraz kıpırdandı. Hala da neden olmasın diyoruz. Bakalım ikinci yarıda her şeyi göreceğiz.
Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz.
Aynen arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. Galatasaray'ın 2-1 üstünlüğü devam ediyor. Dakikalar 49'u gösterirken hemen biz de hızlı bir şekilde giriş yaptık. Ankara gücünden inşallah ikinci yarı bir sürpriz bekliyoruz. En kötü beraber olsun.
Niye tutuklandın?
Yola bitirdim ben konuşmayı.
Beraber olsun orada sanki devam gelecek gibi oldu.
Devamı gelecek gibi biz de sustuk.
Arkadaşlar bitti.
Şey diyeceğim lan bu araba.
Neyse bunu böylece koy la doğal koy.
Hı, Aynen.
Aha. Hadi lan güzel de pas.
Hadi o.
Offside olabilir offside.
Dur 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 vur.
La oğlum o nasıl bir vuruş ya?
Offside da vermedi ha.
Hacı Giovannis. Bıraksana oğlum adamı.
Bayrak da kaldırmadı ha. Çok güzel pas.
Hadi.
El var mı?
El var mı?
Gol.
Ha yok.
Yok
Gol.
Şey dedi ya Taylan elle oynadı dedi ya.
Taylan'a verdi.
He. Tüh be. Çok yatakta.
Oğlum tokasını niye çıkarıyorsun adamın?
Bir şey diyeyim mi?
Ayağın, ayağının altına geldi.
Bu maç çok keyifli olacak.
Yani.
Adamsın.
İçe çevir Berit'e hadi be.
Gol.
Gol!
Gol.
Gol!
Hadi lan oğlum.
Aa! Hayır be!
Nasıl lan?
Kale boş lan kale boş. Emre ne yaptın?
Vallahi bilerek atmadı. Bilerek atmadı bu.
Aa şaka gibi.
Sen bilerek atmadın oğlum. Ya inanılmaz bomboş.
Abi bomboş bomboş.
Offside var mı? Yok mu?
Kale de boşa Fernando da boşa bıraktı.
Şuna bak ya.
Şu ortanın hakkı bu değil.
Şuna bak ya.
Ana abi dokun ya dokun. Yazıklar olsun ya.
Şuna bak ya. Yok ya bilerek atmadı. Ben art niyet ararım.
Vallahi yazık günah ha.
Şuna bak herkes gol diye sevindi ya.
Ben gol dedim bağırdım ya. Yani işte abi Anadolu takımı top oynatıyorsun. Okan oynatma bak oynatma büyük takım şeysin. Sen yarın bir gün aşağı düştüğünde bu taraftar seni yine itecek. Gel git diyecek sana. Sırf şu oyunu oynattığın için. İyi oyun top oynatmıyorsun yani. Büyük takımsın şu Ankara gücüne kendi sahanda geriye çekiliyorsun ya. Yazık günah abi kendine gel ya. Hala kendini Akhisar'da ne bileyim Başakşehir'de zannediyor herhalde. Ya Galatasaraylı arkadaşlar merak ediyorum. Şu Galatasaray'ın oyununu beğeniyor musunuz ya? Şu ne bileyim Anadolu takımına karşı şu şekilde yatıyorsun. Toplu oynamasına izin veriyorsun. Ne bileyim ya da Galatasaray mesela şu anda birinci sırada değil de üçüncü, dördüncü sırada olsa şu Okan Buruk'u destekler misiniz? Soruyorum sadece. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.
Geliyor. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Gol. Vuramadı lan. El mi lan? Ha Kerem'e el la.
Hı hı.
Penaltı sandım ya.
Bravo.
Baba tehlikeli sulara girdik.
Aha. Aha.
Ankara gücü ya atacak ya yiyecek.
Yedi ya.
Yedi bile.
Allah'ım adamsın. La oğlum uzaklaştır lan ha.
Hadi kırılma anı olsun bu.
La vur. Allah'ım sana ben dedim
Allah belanı bitti.
Sabahtan beri top tutamamasının şeyini yaşıyor.
ya.
Bitti maç.
Bitti ya.
Evet arkadaşlar maç bitti. Galatasaray 2-1 kazandı. Önemli olan da kazanmaktı zaten. Ne kadar iyi veya kötü oynadığı tartışmasız bir şekilde. Önemli olan 3 puan almaktı. Galatasaray da Fenerbahçe maçına hatasız, kazasız, belasız gelecek. Bakalım o maçı bekliyoruz sabırsızlıkla. Hepimiz heyecanlıyız. Ben aynı şekilde çok fazla heyecanlıyım. Bekliyorum. O maçta görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.